Herkese merhabalar, ben Hacer. Beni genelde keşfete çıkan ütü videolarımdan tanıyorsunuz. Her şeyi ütülediğim için genellikle çokça da eleştiri alıyorum. Sıkıntı yok benim için <laughs> bu konuda. Ütü hakkında çok fazla soru aldığım için, keşfete çıktığı için böyle bir video hazırlamak istedim. Ütünün genel olarak özelliklerinden bahsetmek istedim. Sormak istediğiniz bir şey olursa yine yorumlara yazabilirsiniz. Ben ütünün modelini de yorumlara yazacağım. Öne çıkanlarda da linki mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Sevgiler. Hoşçakalın.
Su haznesini çıkararak çeşmede doldurabiliyorsunuz. 1.8 litre su haznesi var. Kireci kendisi ayırıp ütüye gönderiyor. Ütümüzün ısınma süresi 2 dakika sürüyor tam olarak. Işıkları yanıp sönmeyi bıraktığı zaman ütümüz hazır hale gelmiş. Haznesi büyük olduğu için saatlerce ütü yapma imkanı buluyorsunuz. Burası kirecin toplandığı hazne. Uyarı ışığı yandıktan sonra temizliyorsunuz. Su haznesini çıkarıp takmak oldukça basit. Arıtma suyu veya hazır su kullanmanız önerilmiyor. Mutlaka çeşme suyu kullanmanız gerekiyor. Bu şekilde emniyet kilidi var. Kilidi açmadan yerinden oynatamıyorsun. Tabanı yanmaz yapışmaz özel bir taban. Gördüğünüz gibi ütünün hiçbir yerinde ısı ayarlama düğmesi yok. Isıyı kendisi ayarlıyor tamamen. Bunu da kumaşı tanıma teknolojisi sayesinde yapıyor. Biliyorsunuz pamukları ütülemek zordur. Burada pamuk bir yastık kılıfını önce ütüleyerek size göstermek istedim. İki kez buhar tuşuna basınca otomatik buhar özelliğine geçiyor. Ben bu özelliği pek kullanmıyorum. Çünkü buhar düğmesi altta olduğu için buhar basmak daha kolay oluyor. Ve ütü yapmak çok daha keyifli bir hale geliyor. Ütünün 8 barlık bir buhar gücü var. Ve üst kısım sadece 600 gram ağırlığında. O yüzden ütü yaparken sizi hiç yormuyor. Yağ gibi akıyor gidiyor resmen. Şimdi en sevdiğim özelliklerinden birini göstereceğim. Tişörtün üzerindeki baskıyı görüyorsunuz. Hiçbir şekilde bu baskıları kaldırmıyor. Yani ters çevirerek ütülemeniz gerekmiyor. Tabii bazı kalitesiz baskılar için bunu söyleyemeyeceğim. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Ve diyelim çocuk ağladı veya zil çaldı, acilen gitmeniz gerekti. Ütüyü öylece unutup gittiniz. Hiçbir şekilde kıyafetinizi yakmıyor. Tamamen burada ısıyı kesiyor ve kıyafetinize hiçbir şekilde zarar vermiyor. Kaldırdığınız zaman aynı şekilde devam ediyorsunuz. Burada tam 18 saniye gibi kısa bir sürede bu body'yi ütülüyorum hemen. Buharı çok iyi olduğu için ve ütü çok hafif olduğu için gerçekten burada büyük keyif alarak yapıyorum. Ütü sevmeyenler bile bence bu şekilde keyif alarak yaparlar. Bazen ütüyü neden ters tarafa koyduğumu da soruyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Çekim için bu şekilde daha rahat oluyor ve benim tersime gelmiyor açıkçası. Böyle bu şekilde alıştım. Benim aklıma gelenler bu kadar. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda buluşalım. Hoşçakalın.